Sonay Hocam hoş geldiniz.
Bulduk Betül Hocam. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ee, hocam mitolojiye kaldığımız yerden devam edelim. Herkes beğenerek seyrediyor.
Evet,
Bakalım bugün akışta neler gelecek.
çok şükür. Ee, çok güzel şeyler gelmesini, biraz bilinçlerimizin yükselmesini istiyorum.
Evet.
Aslında bu farklı yerlere çekiyorlar ya, aslında bu bilinç yükselmesi, farkındalık yükselmesi, kalbin açılması, e, bilinçaltındaki o tortuların, kalıplaşmış eski kalıpların yıkılıp yenilerinin ama gerçekte e, bizde saklanan o gizli sırların açığa çıkması, e, uyanmak, işte burada hani uyanmak diyoruz ya, uyanmak, uyanmak, neye uyanmak?
Evet.
Gerçek, gerçeğe uyanmak, gerçeği fark etmek, anlamak, e, sıkışmışlıktan çıkmak diye diyebiliriz.
Kesin. Hı hı.
Şimdi yine e, gül parmaklı, yani burada aslında e, bu sefer de gök tanrı, gök yaratıcısı gibi onun da ismini Eos olarak veriyor. Ama aslında Titan, hani Titan soyu diyoruz ya, aslında Titan soyu dediğimizde e, şimşek gibi düşün, hani farklı bir isim, onu daha çok bilinçli açmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Titan, üremek, çoğalmak, hani yer, e, önlemek ya, ya da savaşmak gibi olarak düşün.
Hı hı.
E, ama var bunlar tabii alt yapıda bir varlık ve bunlar çok büyüyebiliyor, küçülebiliyor, dönüşebiliyor, yeni bir şey yaratabiliyor.
Evet. Evet.
E, yerinde bu döngüleri yaratabiliyorlar e, ve duyguları yaratabiliyorlar, düşünceleri yaratabiliyorlar. Keterik sistemimizden bize etki edebiliyorlar.
Hı hı.
E, ve omurgamızın, yani o bir önceki şeyde anlattık ya, kült sisteminde aslında o omurgamızın içinde bu dünyanın olduğu omurganın içi, omurgamızın içinde, kültü, kültümüzün içinde, kemiklerimiz içinde bu semboller var bir de. Bak sembol neden e, Rahman, işte Allah katından, yüce yaratıcı katından, Kadir-i Mutlak tarafından?
Hı hı.
Çünkü bize bu şekilde anlaşılsın, daha iyi anlaşılsın diye ayrıca konmuş, masallaştırılarak, ama gerçekte de bu, bu şekilde. Çünkü bir anlatılırken e, çok matematiksel olarak anlatıldığında, bunu da başka bir hikayede anlatır, hmm, anlamamış insanlar.
Hı hı. Kesinlikle. Şifreli gibi hocam.
Masallaştırılarak, evet, masal aslında e, masallaştırılarak anlatıldığında daha iyi anlatıldığını görmüşler. E, yani görmüşler derken tabii ki üst taraftakiler. Yani aslında birçok şey olmuş, bitmiş de dedikleri, bükülmüş dedikleri yaşanmış. Şu anda bize sadece e, bak,
Geçmişten bugüne aktarılmış bir şekilde.
Hepsi bitmiş yani. Sadece bize yeni bir ruh olarak, yeni bir bilinç olarak biz neler yapıyoruz onu görmek istemesi ve bunu da bizi bizim görmemizi sağlaması için yaratılmış bu dünya düzlemi.
Hı hı.
Şimdi diyor ki Titanlar soyundan gelen e, bu e, mesela kızı diyor, işte oğlu diyor ve kardeşi diyor, Helenler olarak diyor. Yumuşak tatlı kişiliğiyle insan biçimini, insan tutumlarıyla e, ya Rab şekline getirmiş. Aslında burada tanrılar hani dediğimiz tapanlar, tap, putlar dediğimiz şey hepsinin de e, o hmm, söyleniyor ya tarihte de geçen Hazreti İbrahim'i e, devirmesi gibi.
Hı hı. Mitolojide.
E, onların her birisi aslında e, put değil.
Hı
Taptıkları yer küre, gök küre, ay, yıldız, işte mesela güneş, değil mi? Hepsi bunun içinde.
hı. Hı.
Burada diyor gül parmaklı ve giysisi safran rengi, bak safran rengi bu Rab her gece doğudaki döşeğinden, bak döşek olarak nitelendiriyor. Doğudan kan- kanatlanıyor, geliyor arabasıyla, yani bu e, bak yol çiziyor. Araba dediği dışarıya çıkması. Bak nedir? Zaten rüya sisteminde de arabaya dışarı ilişkiler anlamında ya, sen belli bir yerden kendi kendi egemen olduğu bir yerden sıyrılmak ve dışarıya yönelmek.
Çıkmak.
Ve bu yolu e, yaratıyor. Hemen oraya gittiği yerde e, bu kozmik bilincin içerisinde kardeşleri diyor mesela, işte eşi diyor, kızı diyor, çocuğu diyor, göklerin kapısını açıyor diyor. Bak doğudan kanatlanıyor diyor, kanatlanıp arabasına biniyor diyor ve göklerin kapısını açıyor diyor. Görüyor musun?
Dolaşarak. Hı hı.
Göklerde kapı var.
Kesinlikle.
Bak göklerde de kapı olduğunu anlatıyor bize yani. Anlatabiliyor muyum? O zaman göklerde kapı varsa, bak bizde de mesela Ya Fettah esması, esma. Gerçekten kapı var yani, anahtar da e, kapıda sensin diyor. Başka bir şey demesi.
Evet.
O zaman gök, göklerin kapısı var ve göklerin kapısında duran bekçileri de o, olduğunu söylüyor.
Aksesli. Hı hı.
Ha, demek ki biz her bir yaratımın bir düzeni var yani.
Tabii yer altının da kapıları var, gökyüzünün de var.
Biz aynen öyle. O zaman bu düzeni bilmemiz, anlamamız ve ona göre hareket etmemiz gerekiyor. İşte bak hep aynı yere geliyoruz.
Hı hı.
Işıklı parlak e, Rab yani yaratıcı olan şafak, bak şafak ya da Eos olarak yani gökyüzü, insanlar, insler, aslında insan diyor burada ama daha insanın yaratılma oluşmamış.
Hı hı.
E, sabah ışığını yayıyor. Gök kapılarını açıyor ve sabah ışığını yayıyor.
Hı hı.
Görüyor musun? Görevli melekler. Bunu ama bak meleklerin altında bir sistem. Ee, bu neden? Melekler, meleküt alemi, ceberut alemi, altı misal alemi, e, orada misal alemi, e, emirler alemi, emirler alemi, işte bak görüyor musun ne çıkıyor?
Hı hı. Evet.
Yani her bir emri yerine getiren bir varlık sisteminin olduğu.
Evet. Vazifeli. Hı hı.
Ay, burası gerçekten çok ilginç, muhteşem yani. Ve diyor ki bak yeryüzüne ışığı getiriyor, göklerde uçanları getiriyor ve diyor ki çiğ akıtırdı diyor. Ve bunların hepsinin ayrı ayrı görüyor musun?
Evet.
Ayrı ayrı dua gibi düşün. Çiğyi yaratıyor, göklerde uçanları yaratıyor, aşağıya indiriyor, gök kapılarını açıyor, ışığı getiriyor ve diyor ki bir, bunun birisine karısı diyor, bir tanesine kızı ya da oğlu diyor. Oradan da diyor rüzgarları ve sabah yıldızını ve gök cisimlerini doğururdu diyor. Bak gök cisimlerini doğururdu dediği bak görüyor musun? Yani gök, gök titan diyor buna ama.
Evet.
Titan yaratıcı. Yani o titan dediği şey zaten canlı. Hani oradan onu anlıyoruz zaten. Ee, burada da diyor ki aynı zamanda başka bir gök e, yaratıcısı savaş. Bak gökyüzündeki savaşları da mesela rüzgar gibi, rüzgarın yağmuru oluşturması gibi ya da e, rüzgarın ya da yağmurun yer altına gidip depremi oluşturması bir savaştır.
Hı hı. Evet.
Bak ona göre çok güzel. E, ve burada Zeus'a yenilmiş ve onun tarafından bak Zeus diyor beraber savaştıklarını söylüyor. Oradan başka birinin sürülmesi diyor. Bak sürülmek sanki rüzgarın bir yerden bir yere akışı gibi, bir yere akıtma gibi, e, ağ kurma gibi, bak yer düzlemini açma gibi düşün.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok hani ya basit esması var ya esmalarda, yani açıl. Yani bir taraftan bakıyorsun açıl susam var gibi ya da abrakadabra'ya bakıyoruz.
Evet.
O Hakan Yedican'ın şeyinde abrakadabra'nın bir şifre olduğunu söylüyor mesela. O da çok güzel.
Evet.
Ya da açıl susam adı açıl. Orada diyor
Mucizelerin ay- açığa çıkması gibi.
evet söylediğim şeyi yaratırım diyor. E zaten kün feyekün var. E, söylediğin şey zaten yaratılıyor.
Evet.
Ama işte sen acaba bilinçaltında ne yaratıyorsun? Tamam, tamam bu söylediğim de ağzımdan çıkan. Ama ağzından çıkan değil ki burada ne zikrediyorsun? Bak işte bu yaratıcı.
Gün boyunca devamlı e, konuşmalar devam ediyor.
Evet, acaba ben bilinçaltımda korkuyorum da ona onunla ilgili kodum var ama ben korkuyorum.
Hı.
Onu bilinçaltı yaratmıyor işte.
Evet.
Buradaki bak şimdi mesela e, oğlu diyor, kızı diyor yine güçlü bir avcıydı diyor. Mesela o kuşların açığa çıkması kapının ve ku, o, u, sanki yukarıda canlıları oluşturması daha o daha bir enerjik yani enerji daha tam olarak fiziksel bedene bile girmemiş burada.
Hı hı.
E, sonra bak aynı zamanda bunları yaratırken e, bak Girit oluşuyor diyor, Atlas Okyanusu bak hepsini oluşturmaya başlıyor. Yavaş yavaş beden açıyor sanki. Her birisinden mesela bir şeyi bir su damlası aynı o şeyde mi e, kadim kültürlerde hikayelerde şey olur hani e, suyu koymuş suyu tasın içine koyuyor, su yok aslında savaşta ama savaşanların su içmesi gerekiyor.
Hı.
Herkese diyor o tasın içinden su içecek. Ve tasın içine baktığında hiç bitmiyor. Bak bir ordu
Devamlı sürekliliği var.
ama bir de tas yani. Burada bir akan bir şey yok, gelen bir şey yok, bir bağ devam geliyor.
Devamı nasıl geliyor? Hı hı.
Şimdi o bak o bunu anlatıyor. Yani sürekli bir açılan ve düzlemi yaratan bir olgu var. Bir şeyin fazla mayalanma. Hani bir yoğurt mayalanması ama zaten o ama onun bile kütlesi belli. Bu da kütle olmayan, sonsuz sınırsız bir yaratım.
Sınırsız. Hı hı.
Çok güzel. E, aynen. Şimdi burada diyor ki aşk yaşadığını söylüyor diyorum ya. Aslında aşk dediği de e, bu şeyle alakalı. E, eterik beden, eter, eter beden. Şimdi burada da mesela akaşa beden, e, beden bedenlerimiz var.
Hı hı.
Bizim görmeyen bir buhar bedenimiz var.
Evet.
Mesela şey diyor, bir şey diyor bak mesela bu e, Titan dediğimiz ya da alt varlıklar dediğimiz ilk kurban kesilirken ki o koku var ya, o kokuya bayılırlarmış.
Evet.
Ondan yeni bir yaratım oluşurmuş. Bak daha biz onu görebiliyor muyuz? Hayır, göremiyoruz.
Çünkü o hayvanın kesilme sırasındaki o yarattığı korku frekansı e, yayıyor tabii ki.
Başka bir e, gökyüzünde başka bir yaratım yapıyor. Biz fark etmiyoruz ama kesmek, Tanrı dediği işte yaratıcı dediği ya da işte ge- gerekli olan gökyüzüne gerekli olan bir eter maddeyi yayıyor aslında. Akaşayı yayıyor orada.
Hı hı.
Farklı yani çok acayip bir şey yani. O dediğim gibi eter bilinç hani elektriğim tutmadı diyorsun ya işte iç içe geçmiş bedenler.
Evet.
Bak iç içe geçmiş bedenler.
Hı hı.
Ya hoş.
Avralar nasıl ki yaklaşmaya başlıyor. O zaman sen daha konuşmadan dahi oradaki frekansları algılamaya başlıyorsun. O zaman da diyorsun ben bu kişiyle anlaşamam.
Aynen. Ay şöyle Evet. Ya da mesela şöyle diyor. İlla sen rüyasında kişi diyor ki başka birisiyle diyor mesela aşk yaşadım diyor. Ben de ona diyorum ki gerçekten yaşadın. Nasıl yani? Evet. Sen sonuçta eterik bedenleriniz birbirinize girdi. Astral bedenleriniz birbirine girdi.
Hı hı.
Sen onunla e, şey yap, temas yaptın aslında. Ama bu düzlemde görmek istiyorsun. Ama diğer düzlemde gördün, yaşıyorsun.
Hı hı.
Bu düzleme istemiyorsun. Boyut işte bak oradaki boyutta sen onunla yaşıyorsun ama buradaki boyutta yaşamıyorsun.
Bu dünyaya indirgenmemiş oluyor.
Gerçekten. Bak burada da diyor ki mesela bak kıskançlık yaratılıyor diyor ve bunun da bundan da diyor e, çok zehirli bir akrep gö- gönderiyor diyor sokması için. Bak akrep gönderiyor diyor ve eter bedenin içerisinde bak akrep sokuyor, rahatsız ediyor. E, yakışıklı avcının çekişmesi çetin ve uzun oldu diyor. Sonunda alelacele kapı, e, kapağı diyor denize attı diyor. Bak orada bir bedenin bedenin e, kapak olarak kapak olarak onu nitelendiriyor.
Hı hı.
E, denize attığını söylüyor. Ama hedefi tutturma konusunda e, meydan okuyorlar birbirlerine. Becerikli tanrıca şaşmaz okunu atıyor ve istemeden e, öldürüyor. Yani burada öldürme var, okunu atma var. Sonra e, sevdiği kişiyi görünce ve bunların arasında savaş olduğu için birbirlerini çekem, çekemedikleri için bak diyor yıldızların arasında bak yıldızları da kişileştirmiş ve kişileştirmiş hani akrep sokma, savaş yapma, birbirini ayırma, kapağını aşağıya atma, hani orada bir yok ediliş ya da kapağın içinden gelip savaşma var.
Hı hı.
O zaman diyor sürekli rahatsız ettiği için diyor bakın e, Orion yıldızını arasına yerleştirdi. Başka bir bak birbirine demek ki orada yanlış bir frekans var.
Hı hı.
Sürekli bir yani ya Cabbar esmasıyla yani ya da ya Kahhar esmasına gelen bir kahır var. Hani bunu beddua olarak da düşün bak şimdi. Anladın mı? Oradaki bu şey telaffuzlarımız aslında oturuyor. Hani çünkü bize böyle öğretildiği için biz de misal aleminden gitmemiz gerekiyor. Şimdi o zaman e, bunun arasına mesela iki kişinin arasını yapmak için birisini sokarsın.
Hı hı.
E, olsa da arabulucu gibi ya da tamamen mesela rahatsız için arasına birini yerleştiriyor.
Arabulucu gibi.
Yıldızları yerleştiriyor diyor.
Hı hı.
Burada diyor mesela bu yerleştiriyor ve arası e, o oraya uğramadan diğer boyuta geçemiyorsun. Bak şimdi iki kişiyi yarattın, arasına da bir tane bir şey soktun. Ama buna gezegen araçları gibi. Zülkarneyn'in Yecüc Mecüc arasını doldurması gibi. Şu ama sonu o düzlem açılacak ama.
Evet.
Bak orada bir savaş var.
Kesin.
Zamanda mayalanma var, zamanda kayma var. E, belki barışmak isteği var mesela.
Hı hı.
Hani öyle e, varsa.
Hı hı. Vakti saati geldiğinde.
Hep Bunların hepsi de duygularla işliyor. Yani hiç duygu, hepsi duygu, duyguyu vermiş, vermeye çalışmış aslında. Ee, aynı bak zaman içerisinde mesela diyor ki yaşlılık diyor. Aslında yaşlılık yok. Hani ama o kişi kendine güçsüzleşiyor.
Evet.
Hani barışamadığı için ya da savaştığı için ya da yenemediği için hiç ölüm diye bir şey yok. Ya da yaşlılık diye bir şey yok. Ama şekil değiştirmesi için o hani mesela ben bu dünya düzleminde öyle değil mi Betül Hocam?
Evet.
Mesela ben bu dünya düzlemini istemiyorsam ölmek istiyorum gibi düşün.
Evet.
Ya da bir ya da hastalığını yaratma gibi. İşte orada da diyor gücünü yitir.
Gitmeyi seçim yaparak bu dünyadan gitmeyi seçmek gibi.
Orada da diyor ki burada da diyor e, gücünü yitirmekten dolayı diyor. O zaman yüzünü bu, buruşturdu ve gitgide diyor ölümü istedi. Gittikçe diyor yüzü e, çarpan, çarpma anlamında bak çarp, e, çaptan düşme, e, çarptan düşmek, gücünü kuvvetini yitirme gibi.
Hı hı.
Hani deriz ya biz bazılarını ya kavi çek, hani güç kuvvet kuvvet gelsin diye.
Evet.
Burada zaman içerisinde zaten kendi istemediğin için kendini yok ederken yok etme olmadığı için Betül Hocam ne oluyor biliyor musun? E, ateş böceğine dönüşüyor. Bak gördün mü? Yani biz de ölürken bu tekamül e, yolculuğumuzda aslında kendimizi oluşturmazsak işte Nemrut'taki o taşlara dönüşeceğiz.
Şimdi dışarıya yansıtıyor.
Ya da başka bir yaratığa dönüşeceğiz. Ya da tekrar gelip tekrar bir eziyet haline getirece- getireceğimiz bir olayı, bir olguyu, bir hayatı yaşayacağız.
Hı.
Ama kaç, bak yedi cet diyoruz. Hani yedi kült diyoruz. Pardon, cet falan değil. Yedi cetti geçiyor.
Yedi kül.
Yedi kült yani. Yedi cet, ye, bak yedi cet hep her birisi yedi kült. Yedi kavim.
Evet. Yedili sistemde.
Yedili sistemde sen e, bitti. Ha, e, yedi e, onu tekrar yaşayacak.
Evet. Yeni bir sistem başlıyor.
Düşünebiliyor musun? Hiç ölün e, kaç bin, bin kırk dört olarak düşünsen bin kırk dört diye herhalde hatırımda kaldı. Yani hiç nasıl olacak? O şey yok. Sürekli ölüp ölüp dirilme gibi düşün.
Evet.
Sürekli ölüp ölüp aynen devam edecek.
Döngüler devam ediyor.
Çünkü sen tekrar baştan başladığın için, bak tekrar baştan başladığın için ölüp ölüp dirilmelerin tekrar tekrar başlayacak.
Hı hı.
Ve nerede olduğunu bilmeyeceksin. Önce taştan mı başlayacaksın, bitkiden mi başlayacaksın, hay, hangi hayvandan? Bak diyor ki akrep ateş böceğini oluştur, dönüşüyor. Sonra diyor ki bak zavallı diyor ilişkisinden doğan e, koyu renkli, tenli, güçlü ve yürekli olan e, çekici e, yaratıcıları tekrar e, oluştururken, bunları oluştururken zırh kuşanıyor. E sen birisiyle çalışırken, iyi bir şey olmaya çalışırken ne yapıyorsun?
Hı hı.
Zırhını kuşanıyorsun. Onun gibi.
Bu e, yine mesela orada ne dedik? E, tek başka bir yerde de diyor ki e, buradaki kay, kapıp koyverme, ağlama duygularını yaratıyorsun. Bitmek, tükenmek, ölmek, tekrar bundan yaratımdan her sabah sabah yağan e, çiğ damlalarına dönüşüyorsun. Bak damlaya dönüşüyorsun başka bir yerde de.
Hı hı.
Ve diyor soyu bu soydan gelenler seçkin doğa tanrıları, yaratıcılar, görevliler. Mesela burada da yüreği güçlü duygusu, yüreği güçlü olma duygusu, rüzgarları yaratıyor diyor.
Hı hı.
Mesela hızlı es gelen kuzey yıldızını yaratıyor diyor. Bak başka şeyde yaratmaya başladı, fark ettin mi?
Hı hı.
Bir öncekinde sanki doğa e, olayları yaparken, gökyüzünde dolanırken yıldızları, o Orion yıldızlarını falan yaratırken bu sefer de rüzgarları yaratmayı, ben gök e, yaratıcısı bir, bir dizayn, dizayn ediyor.
Evet.
Sanki bir kurgu, bir kur, kuruluş ama bu gerçek. Mitoloji olarak geçmiş.
Hı hı.
E, bize hikaye olarak anlatmışlar ama bu gerçek. E, rüzgarları oluştururken dinginleştiren rüzgar, batı rüzgarı. Bak demek ki bir taraftan dinginleştiren batı rüzgarı derken hızlı esen, hızlı gelen kuzey rüzgarı diyor. Diğer, diğer taraftan doğu rüzgarı diyor. Güney rüzgarı, demek ki her bir yönün ayrı ayrı rüzgarını yaratıyor. Ee, bunların hepsi bak bunların hepsi de kendi aralarında ya tek tek oluşturmak için, döllemek için dünyayı ya işte kuzeyden güneyden gelen rüzgarlar ya da hep beraber yaparken başka bir düzlemi, yani yerküre düzlemini, o hepsi beraber gelince toprak sistemini ayağa kaldıran, yer ve gökü ayağa kaldıran deprem gibi düşün.
Kesinlikle. Hı hı.
Onları yapıyor ya da kuzeyden ya da güneyden gelen ve mevsimleri yaratan, bak mevsimleri yaratan, döngüleri yaratan, ayları ve günleri yarattığını burada anlayabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Hocam de, devam.
Evet. Teşekkürler hocam. Haftaya yine kaldığımız yerden devam ederiz.
Çok
Ee, videolar çok uzun olduğu zaman hani biraz insanlar şey yapabiliyor.
çok güzeldi. Çok,
Ben de böyle kısa kısa böyle ağzımızda tadı kala kala gidelim diye istiyorum.
hem de kısa kısa daha çok anlaşılır kılınır. Hani birisi bir tane kadar.
Evet. Sıkılmasa, sıkılmadan böyle yavaş yavaş seyretsinler. Bizi takip etmeye devam etsinler. Hocam da aynı zamanda her gün e, ya da gün aşırı muhakkak bir canlı yayın açar. Onların da kendi aktardığı kanalları Instagram'da var. E, onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum hocam. Kendinize iyi bakın.
Ben de seni öpüyorum. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ha.